70 yaşındaki Hasan Keskin, Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde Denizli'den kalkıp askerliğini yaptığı Muş'u ziyarete gitti ama öyle günlük kıyafetlerle değil, hazırlattığı temsili savaş kostümüyle Malazgirt ruhunu yaşatmak isteyen adam sokakları bakın nasıl gezdi.
Alparslan ruhu, şanı, destanı, gücü.
Başında miğferi, üzerinde deri zırhı sokak sokak gezdi. Malazgirt ruhunu temsili savaş kıyafetiyle yaşattı.
İnsan askerlik yaptığı yeri unutmaz.
70 yaşındaki Hasan Keskin Denizli Tavas'ta yaşıyor. Tam 50 yıl önce askerliğini Muş'ta yapan adam şehre yıllar sonra yine geldi.
1974'te, 75'te askerliğe Malazgirt'te yaptım. O zaman burası bir başkaydı. Şimdi daha güzel.
Amacı bu kez Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünü kutlamak, Bizans ordusunu bozguna uğratan Sultan Alparslan'a sevgisini göstermekti. Hazırlığını yaptı, savaş kostümü diktirdi, miğferi zırhlı kıyafetiyle şehirde gezdi, çay içip sohbet etti.
Denizli kalıyor.
Yaşlı adamın hedefi bu ziyareti ömrü yettiğince her yıl devam ettirmek.
Geçen sene buradaydım, bu sene de geldim. Ölmezsem seneye de buradayım.